Oraya çok girmeseniz daha doğru. Siz görüntünüzü alın. Tamam, görüntü alın. Görüntüyü kullanabilirsiniz. Zaten yani şey değil, burada şey olacak bir şey yok. Doğru mu? Sana söylesene. Söylemiyoruz. Söylemiyoruz. Yani alın. Şeyde ben zaten Yok, ben karışmıyorum. Öyle bir şey. Hatırlayacaksınız, 23 Nisan'da yapılan bir törenle Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ilk iki yeni Altay'ı anlatmıştık o zaman da Altay'a neden yeni Altay dediğimizi artık teslim etmiştik. O gün de tarif ettiğimiz süreç şu anda devam ediyor. Yeni Altaylar ilk planlanan ve üzerinde tasarımı yapılan Altay'ın üzerinde muharebe sahasının ihtiyaçları doğrultusunda birçok geliştirme yapılmış ve birçok sisteminin de yerleştirildiği tanklar. Dolayısıyla bu tankların müşteriyle birlikte, yani kullanıcı ile birlikte yeniden bazı testlerinin yapılması gerektiğini konuşmuştuk. Ve bu testler de bir plan çerçevesinde şu anda devam ediyor. 2024 yılı içinde kullanıcı ile birlikte bu testlere devam etmeyi öngörüyoruz. Bir taraftan da Altay tankının üretileceği Ankara'da fabrikanın inşaatı başladı. O da planına göre devam ediyor ve hedefimiz 2024 yılı sonuna kadar Altay tankı ile ilgili testleri tamamlayıp fabrikayı da aynı süreç içinde hazır edip seri üretime başlamak. 2025 yılı içinde de ordumuzun hizmetine yeni Altayları sunmak. Şimdi aslında hani bu testler derken yanlış anlaşılmasını da istemiyorum tabii. Yani biz arkamda gördüğünüz mesela o iki tanktan biri değil. Bizim mühendislik testlerini yaptığımız, geliştirme testlerini yaptığımız kendi tanklarımızdan biri. Bu testler zaten yapıldı. Dolayısıyla tankın üzerinde 14 tane çok önemli sistemi yerleştirdik.
İhracat kısıtlarına tabi sistemlerden tankımızı kurtarıyoruz. Ayrıca biraz önce de bahsettiğim gibi muharebe sahasındaki ihtiyaçlar doğrultusunda da üzerine birçok yeni sistemler eklendi. Ha bunun dışında devam eden tabii bizim yerli ve milli güç grubumuz Batu'nun geliştirme süreci var. Yerli motor ve transmisyonumuzun geliştirme süreci. Bu da BMC Power tarafından yürütülen bir çalışma. O da bir program dahilinde hızla ilerliyor. Çünkü Altay tanklarının seri imalatı başladıktan sonra hazır olduğu noktadan itibaren inşallah yerli güç grubunu da tankımıza takıp tamamen bütün kısıtlardan kurtarmak, tankımızı tamamen kendi kontrolümüz altında ordumuzun ihtiyaçları doğrultusunda her türlü yeniliği de üzerine ekleyerek hakları kendimize ait bir tank olarak imal etmek niyetindeyiz. Güç grubundaki şey dışında yani hemen hemen tankın üzerinde yerli olmayan hiçbir şey kalmadı. Yani şunu söyleyebilirim. 250 adetlik tank üretimi bittiği zaman tamamen yerli kendi tankımızdan bahsediyor olacağız. Şimdi bu iki taneyi verdik. Biraz önce bahsettiğim fabrika inşaatının tamamlanmasıyla birlikte 24 sonunda Ankara'da devamı olan tanklar 3, 4, 5 diye imalata girmeye başlayacak. Ve bir plan çerçevesinde yaklaşık yıllık 50 tank gibi düşünebiliriz. 5 yıllık bir plan çerçevesinde aşağı yukarı tanklarımızı teslim etmeyi planlıyoruz.
Özellikle önemli iki tane programımız olan, bir adedi Batu, diğeri de Utku olmak üzere iki projemizin proje yöneticisi olarak görev yapmaktayım. Tüm projeler bana bağlı olarak devam etmekte. Batu projemiz aslında Altay tankımıza, yani ana muharebe tankı olarak, Türk tankı olarak ortaya çıkan Altay tankımızın kalbi olan güç grubu şeklinde ortaya çıkmış bir ürünümüz. Bunun içerisinde ne var? Bunun içerisinde motorumuz var, transmisyonumuz var ve aynı zamanda da soğutma paketimizden oluşuyor. 1500 beygirlik bir aslında canavar bu. Altay tankının bütün gücü buradan geliyor ve yerli ve milli olması da en önemli özelliği aslında. Şöyle söyleyebilirim, tamamen milli ve yerli olarak tasarlanmış ve yerli ve milli ekosistemimizden çıkmış bir motor. Bu ne demek? Yani içerisinde yer alan bütün parçalar Türkiye'de üretiliyor. Özellikle tasarımının Türkiye'de olması bize büyük bir avantaj sağlıyor bu anlamda.